Almanya'da Nebenkostenabrechnung'da yapılan beş büyük hata. Nebenkostenabrechnung'u yüksek gelen arkadaşına bu videoyu yolla çünkü çoğumuz ne yapıyoruz korkudan ya da bilgisizlikten ev sahibinin istediği rakamı ödüyoruz. Birinci hata, ev sahibi sıcak suyu sadece tahmin olarak hesaplıyor. Sayaç yoksa veya düzgün ölçüm yapılmıyorsa burada kanunen en az yüzde on beş pauschal indirim hakkın olabiliyor. İkinci hata, senden ev sahibi T V kablo ücreti yani Kabelgebühren hesaplıyorsa iki bin yirmi dördün ortasından itibaren ev sahibinin bunu sana yansıtması yasaklandı arkadaşlar. Üçe gelmeden yardım videolarım gerçekten çok beğeniliyor ama sadece yüzde biri takibe basıyor. Takibe basmaya üşenmeyelim arkadaşlar ve basalım. Üçüncü hata, alt tarafta mesela bir restoran ya da bir dükkan varsa ve yukarıdaki dairelerle ev sahibi aynı pauschaleyi hesaplıyorsa bir dükkan senden daha fazla gaz ya da su tükettiği kesin, bunu kontrol etmekte fayda var. Ve dördüncü hata, ev sahibi süreyi geçerse sene sonuna kadar sana yolladı yolladı Nebenkostenabrechnung'u yollamadı ve sonradan gelen mektubu ödemek zorunda değilsin. Ve son olarak sana yansıtılması yasak olan giderleri hesaba ev sahibi katıyorsa mesela banka masrafları gibi, gerçekleşmeyen tamir giderleri gibi itiraz etmen gerekiyor. Peki bu itirazı nasıl gerçekleştirebilirim? Bunu bilmek istiyorsan yorumlara itiraz yaz. Her zamanki gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere.